Evet arkadaşlar. Eğer Deadlink forumlu ve 262 karakterli böyle Minecraft'lı güzel bir mod isterseniz bu videoya 1000 like atarsanız linkini göstereceğim. Bakın, inanmayanlar için 262, bakın şu yeşil yeri. Kalemle çizeyim de. Heh. Şura. 262 yazan yer. Bakın bir sürü var. Bu var. Boralo var. Burada var. TRMC de var. Kolar var. Türkiye Herobrine arayanlar için. TRMC burada. Yüce Usta, Iceman, Fallen, Bini ve daha fazlası. Aşağıda da bunlar var. Ondan sonra Red Cat Kiki var. Lady. Bunlar. Şunlar da var. Birleşik şeyler. Karakterler. Samantha falan. Göstereyim. İnanmayanlar da inanmasın. Sıkıntı değil. Çok güzel bunlar. Eğer bu videoya gerçekten 1000 like gelirse paylaşacağım. Burada da var. Iceman karakteri bulamayanlar için. TRMC bulamayanlar çok var. Bunlar buldum. Bir araştırdım bakın. Ben de bunları aldım. Etiketi değiştireyim en iyisi. Ben de bayağıdır arıyordum. Gözüme çarptı. Bakın. Mine Bay gibi. Bini. Bu videoya 1000 like gelirse paylaşıyorum kesin. Bu evreni de paylaşırım. Building Bot Force Minecraft P'de de bulabilirsiniz bu yeri. Görüşürüz. Abone olup zil butonuna basın ve 1000 like'ımı atın. Bekliyorum.